Merhaba arkadaşlar, ben Abdulsamet, bugün sizlerle birlikte yepyeni Survival Games bölümündeyiz. Survival Games'in beşinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bu arada tatilden geldim. Videoyu bir dakikada başlattım. Bir şey biraz biraz bir şeyler diyeceğim. Tatilden geldim ama video yayınlamayı unuttum ve tam video çekecekken aklıma geldi. Ben de şimdi söylemek istedim ve arkadaşlar Skywars serisine başlayacağız. Ee, Survival Games'in beşinci bölümünden sonra büyük ihtimalle Skywars gelecek. Ya bölümden sonra değil de bilmiyorum ne zaman sonra geçer. Ama nasıl Survival Games'in altıncı bölümünde birinci bölümüne gelecek arkadaşlar. Bu arada e, bilgisayardan videolar devam edecek. Yeni bir video kayıt sistemi buldum. Gerçi Akinator'da gösterdim ben size. Open Broadcast Software. Bundan sonra tüm her şeyimi, Akinator'u falan filan. Ondan sonra ne bileyim oyunları abi. Ondan böyle yani. Bu arada oyun başladı ve biz çok güzel şeyler bilmiyorum. Neyse kaçalım abi. Neyse arkadaşlar gidelim şöyle. Uf, herif var ya full demir zırh çıkardı kaç kaç. Bir chest'ten hem de. Hmm, on üç kişi kaldı. Sonunda bir tane chest bulduk. Gelen yok herhalde. Aa, orada var. Çabuk al. Of. Kaç. Kaç kaç kaç. Geliyor mu? Yok. Neyse biz yine kaçalım. Alaskan Village map'ini de telefondan pek oynamadım. Çok bir fikrim yok. Hop. Çok güzel. Yemek falan filan çıktı. Hop giy abi. Hayır hayır arkadan geldi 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 geldi. Abi geldi. Abi abi selamünaleyküm abi. Abi abi. Oo, aldım aldım aldım. O iki kişiyi almışım lan ben. Yok gördüm. Abi çok kötü. E, güzel itemler çıktı da durumum kötü. O bu arada diamond. Fulle. Tamam. Giy şunu. Ya al. Abi biri var. Abi biri var. Abi biri var. Ah! Ah! Herif ekmekle saldırıyor abi. Git. Git buradan. Geleceksin. Kaça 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 nereye kadar? Dostum.
Aa, öl. Beni beni zorlama. Canım çok az olduğunu biliyorum çünkü sana yüz tane yüz kere vurdum. Ya. Abi ben sana dalacağım. Senin çünkü diamond baltam var. Anladım herhalde. Taş kılıçla bu arada ne yapabileceğim konusu hiç yok. O oldum. O oldum. Alacağımı düşünmüyordum abi kısacası. Ee, diğeri nerede? Çok iyi başladım. Ya da ben susayım şimdi. Alacağım ağzımı açarım. Direkt biz ölürüz hocam. Direkt biz yet. Hayır. Abi. Full demir zırhtım şu anda. Biliyor musunuz? Full zırhtım. Neyse diamond balta var. Chestleri kırmızı. Burada tahminen almışlardır. Almamışlar. Ee, tüt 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 tüt. Tamam abi sağlam da yemeğim var. Ee, ye. Ye abi ye. Ye. Aa, burada chestleri alayım. Oha almamışlar. Ben hiçbir şey almıyorlar da. Buradan hocam çık. Aa, burada da chest var. Bir tane daha chest gördüm ama unuttum hemen. Buradan bir şey alabilir miyim? Okum yok henüz ve chestler yenilendi, çok güzel. Hadi lan bir full demir çıkarırız abi. Bu arada ok da geldi. Bir tane ok sonsuz ok oluyordu. Gerçi demir kılıç pek bir şey yaramaz da. Kır abi chest. Oo tamam güzel. Ee, tamam. Tamam. Şu an o diamond kılıç. Diamond kılıç geliyor bebeğim. Ortada ortada adam varsa çok kötü abi. Hakikaten ortada adam varsa çok kötü. Abi kötü oluyor arkadaşlar. Bu arada video izliyorum. on biri yirmi geçiyor abi. Ee, hocam Aa, orta şurada değil mi? Yalnız ortayı bulmam lazım diyecektim ki buldum. Adam da ben bunu arkadan... Oo, biraz kalabalık. Geldiler de benim zırhım geri alındı. Geri alındı demeyeyim. Ya ne güzel pantolonum vardı. Pislik, pislik oyun. Gıcık oluyorum. Of ya, şu potatoları da almayacaktım da. Neyse. Clean up'a geleceğim ben. Bu ikisi de birbirine hasar versin. Bilmiyorum. Ben onu yapıp gideceğim de. Ben ben karışmıyorum. Ne haliniz varsa görün. Aa, iki dakika kaldı. Öldür. Öldür kanka. Lan niye dalmıyor? Abi herif manyak çıktı, dalmıyor. E diğeri diğerine de bende lag var şu an. Bence oldu abi. Aa, daldı. Geliyor. Sen git, ben kılıç yap ben kılıç yapacağım. O adam adamın dibisin. Oyaladın da e e nasıl yapamıyorum ya? Allah kahretsin, gitti. Adam da şimdi bize arkadan gelecek. Ya. Gel. Yakıyor mu ki onu, ne yapıyor? Lan lan lan, kılıcı çıkardı oğlum, kılıcı çıkardı, kılıcı çıkardı, kılıcı çıkardı, kılıcı. Oo, çok güzel aldık abi. Eh, full demir abi. Ayakkabı önemli değil. Ayakkabı önemli değil abi. Niye? Geldi. Abi demir kılıç. Kılıç daha iyidir abi. Kılıç gelsin. Hayır, ok geldi. Yay. Yay. Yayın mı gitti? Ya ben göremiyorum. Deathmatch başlıyor. Hayır, kılıç alaydım daha iyi. Oha, oha yani. Neler canım ya vallahi. Yok daha neler diyorum.
Ne yapıyor lan bu? Öl, öl. Öl lan. Öl oğlum. O vuruyor. Ana sen kimsin oğlum? Sen kimsin lan? Ay yanıyorum. Hayır öldür şunu, öldür öldür. Ben kazanacağım. Ben kazandım. İşte bu lan. İşte bu. Neyse arkadaşlar, beni izlemişsiniz, teşekkür ederim. İyi günler.